Merhaba dostlar, Kanada'dan yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Evet, bu hafta kısa bir tatile çıkacağız ve bu tatil yolculuğumu size video haline getirmek istedim. Şu an evin önündeyim, az sonra yola çıkıyorum. Yol boyunca video kaydetmeyi düşünüyorum, görüntüler almayı düşünüyorum ve bunları tatilin sonunda sizlere bir e, görsel şölen olarak hazırlamayı düşünüyorum. Nereye gidiyoruz? Ontario eyaletinin en popüler tatil beldelerinden bir tanesi olan Tobermory. Bir hayli kuzeyde yaklaşık üç buçuk saatlik bir yol ve Huron Gölü kıyısında bir yarımada. Bölgenin en sevilen yerlerinden bir tanesi. Çok sayıda plaj var. Aynı zamanda dalış turizmi için de çok tercih edilen bir yer. Bakalım yolculuk boyunca, tatil boyunca karşımıza neler çıkacak? Ben de dilim dönünce size anlatmaya çalışacağım. Evet, hep beraber bir bakalım neler olacak. Şimdi yolda giderken böyle bir şeyle karşılaştım. Bu Kanada'da çok sık gördüğümüz bir şeydir. Burası bir çiftlik. Çiftlikte patates yetiştiriliyormuş. Buraya da küçük bir market açmışlar. Ama çok küçük bir market. Markette satış elemanı yok. Her şey burada. Patatesler burada. Fiyat tarifesi orada yazıyor. Şu an görüyorsunuz. Size patatesleri de göstereyim şöyle. Para kutusu burada. Patatesi alıp parayı buraya koyup gidiyorsunuz. Şu an burada birkaç dolar var. Sanırım daha alışveriş yapan olmamış. Evet. Huckleberry Gold. Şimdi de bir çiçekçi dükkanına geldim. Çiçekçi marketi. Önce size şurayı göstereyim. Burası da bir çiftlik evi. Evin girişinde bir çiçek marketi var. Büyük bir çiftlik, bayağı güzel bir yer. Evet, bu markette de satışçı yok. Kapısı açık. Çiçekleri buraya koymuşlar. Çiçekler burada.
Görebiliyorsunuz. Evet. Kasa burada arkadaşlar. Birisi almış, parayı bırakmış, gitmiş. Küçük bir not defteri var. Şimdi ben de bir çiçeği buradan eşime alıyorum. Bir yolculuk hediyesi olarak. Bir yolculuk klasiği olarak Tim Hortons kafede mola verdik. Tim Hortons kafeler Kanada'da en çok sevilen, en çok tercih edilen yerel markalardan bir tanesi. Kanada genelinde tam dört bin üç yüz tane şubeleri var. Ve Kanadalılar kendi markaları olduğu için bu kafeye çok sahip çıkıyor. Birçok marka bizim bildiğimiz, Türkiye'den bildiğimiz marka Kanada'da pek iş yapamaz. Tim Hortons neredeyse her köşe başında görebileceğiniz bir kafe.
Evet, tatildeki ilk plaj durağımız Singing Sands Beach, yani şarkı söyleyen kumlar plajı. Şöyle size göstereyim nasıl bir yer olduğunu. Burası Marmaris'teki Kız Kumunu andırıyor. Çok sığ bir plaj. Uzun süre yürüdükten sonra derinleşiyor. Aynı zamanda Bruce Milli Park'ın içindeki plajlardan da bir tanesi bu. Otelimize geldik. Tobermory'de Deniz Feneri bölgesinde, Deniz Feneri'ne çok yakın bir noktada bir otel. Küçük bir yer ama güzel ve sevimli bir yer. Şu an size gösterdiğim bölgenin arka tarafında bir küçük marina var. Marinadan direkt Huron Gölü'ne, o buz gibi suya girebiliyorsunuz.
Burası Tobermory Deniz Feneri. Hemen sağımda Huron Gölü kalıyor. Huron Gölü Kanada'daki en büyük göllerden bir tanesi. Aynı zamanda en popüler turizm noktalarından bir tanesi. Size şöyle bir rakam vereyim. Çok enteresan bir rakam. Dünya genelinde bir nokta dört milyon göl var. Bu göllerin sekiz yüz yetmiş dokuz bin tanesi Kanada'da. Yani aslında Kanada'daki göllerin tamamı dünyadaki göllerin sayısından daha fazla. Tam bir göller ülkesi. Şu an kenarında bulunduğumuz Huron Gölü dünyanın en büyük göllerinden bir tanesi. Anlamanız için şöyle söyleyeyim. Marmara Denizi'nin beş katı büyüklüğünde. Ama göl ve tabii ki tatlı su. Tatilde yeni durağımız Sauble Beach. Şu ana kadar gördüğüm Ontario eyaletinde Huron Gölü kıyısındaki en güzel plaj. Gerçekten bizim Bodrum Marmaris plajlarını aratmıyor. Biraz size göstermeye çalışayım suyun berraklığını. Şöyle bir bakın. Tabii ki göl, tatlı su ama Huron Gölü daha önce de söylediğim gibi Marmara Denizi'nin beş katı büyüklüğünde çok büyük, devasa bir göl. Bu plaj da bölgedeki en büyük plajlardan bir tanesi, çok popüler. Görüyorsunuz bir hayli kalabalık. Az ileride küçük bir köy gibi bir yer var. Orası aslında plajın en yoğun ve en kalabalık olduğu yer. Biz biraz daha uzak bir yere kaçtık yoğunluktan kurtarmak için. Ama buralar bile bir hayli yoğun. Dün gece sağlam bir yağmur yağdı. Ama yağmurun ardından sabah gerçekten hava çok güzel. Güneş bulutların ardında. Şu an bulunduğumuz lokasyon orman ve denizin iç içe girdiği. Gerçekten çok hoş bir yer. Çok beğendim. Çok sevdim burayı. Havası gerçekten temiz. Gece uykum uzun zamandan beri olmadığı kadar iyi. Muhtemelen şu an bulunduğumuz lokasyonun bize vermiş olduğu oksijenden kaynaklanıyor. Evet, burada ortam böyle.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet, kısa tatilimizin sonuna geldik. Dönüp dolaşıp başladığımız noktaya geri gelmiş olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri zaman zaman paylaşmaya çalışacağım. Çok başarılı değilim bu konuda biliyorum ama elimden geleni yapacağım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanada'dan herkese selamlar, sevgiler.